dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa elli dört Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli dört. İnsanlardan bazısı, ey Rabbimiz! Bize vereceğini bu dünyada ver, derler. Böyle kimselerin ahirette hiç nasipleri yoktur. Bazıları da, ey Rabbimiz! Bize hem bu dünyada hem de ahirette iyilik ve güzellik ver. Bizi ateşin azabından koru, derler. İşte onlar, kazandıklarının hayır ve bereketini fazlasıyla görürler. Allah hesabı çabuk görendir. Bakara Suresi iki yüz iki yüz iki Ayetler. Yukarıdaki ayetleri yorumlayınız. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşın. Cevap: Biz müminler sadece bu dünyayı değil ahireti de düşünmeliyiz. Ahireti düşünerek hayatımızı idame ettirmeli ve her daim Allah'ın yolunda olmalıyız. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa elli dört Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.